Herkese tekrardan merhabalar, ben Flox96. Biliyorsunuz uzun bir süredir video gelemiyordu. Bunun en büyük sebebi işte şu oyundu. 2-3 günümü aldı indirmek. Artık indirdik, oynayacağım ama sağ olsun Anıl olmadığı için normalde Anıl'la birlikte oynayacaktık. Tek kişili başlayacağım oyuna. No Mercy şey yapacağım. Nerede no, merhamet yok, No Mercy bölüm 1 apartmanlar normal zorluk, karakterimiz ise il olsun. Ya da zenci olsun abi. The Walking Dead'in başında da zenciydik. Bunda da zenci olalım. Left 4 Dead 1'deki senaryoyla başlayacağız. Şu anda Anıl burada olmadığı için Anıl'la çekemiyorum. Bundan sonraki bölümler Anıl ile gelecek. Başka ne var? Biliyorsunuz Ramazan ayına gireceğiz. Ramazan ayında video çekmek benim için zor olacak. Çünkü hem hava sıcak hem de oruç tutarken sürekli konuşmak beni acayip susatır büyük ihtimalle. O yüzden video her gün gelebilir mi garanti veremem. Ama şey olacak mutlaka. Ezandan sonra, orucu açtıktan sonra katılabilirim oyunlara. Neyse başlayalım. Apartmanlar. Oradan rezil oldum ya oyunda. Mikrofon açıkmış, ben kapalı diye sunum yaptım. Ya zenciyim. Bir saniye. Heh, mouse geldi. Ya ben işimi azıcık daha garantiye almak istiyorum da abi. Çok az. Şimdi hiç olmadı lan. Hadi sesler. Şu kadarcık. Şu kadarcık daha. Şu kadarcık sana. Tamam. Can. Şey.
We can take the subway tunnels to the hospital.
Pompa çek. Jok dene.
There's a red line station not far from here.
Aslında jok istemiyorum da abi. Balta severim ben ya. Bir ağırlığı var ve kodumla oturtuyor. Hadi abi uzatmayalım videoyu. İlk bölüm biraz kısa sürecek. Diğerleri de açıl. Açıl. Oy. Ben böyle açmayı seviyorum ha. Şurada nerede zombiler oluyor. Cephane mi almamışım lan ben? Mermi full. Hadi gidelim. Gel buraya lan. Polis çitledi işte. Bir vuruyor adam uçuyor. Şu var yalnız. Normalde şu kırılan bir duvar. Kırılıp bayağı zombi geliyor da ben hızlı hızlı geçeceğim oyunu. Hadi lan. Ha ha ha. Şimdi şuradan yanlış. Zombilerle ilgili birçok kişinin bilmediği bir şey bulmuştuk biz arkadaşlarımızla. Zombiler birbirlerini dövüyor boş zamanlarında. Yani şurada bakıyorsun iki zombi dövüşüyor, en son biri diğerini öldürüyor. Oo, uçtu. Hadi abi yürüyün. Hayır şey değil. Komut. Uy uy uy, dağılın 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 dağılın, beleş benzin kuyruğu gibi, bu ne lan böyle? Ay, şu hatırlamıyorum abi. Burada bir kırıklık olacaktı işte. Önce bir gelsinler ya, biraz vurayım abi. Molotof alayım.
Molotovs here!
Yemin et lan.
Hadi abi. Aha canım. Çok severim seni. Bebeğim benim. Ha ha ha.
How bad are you?
Hadi Zoe'yi kaldırın. Oy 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 lan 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 lan. Sikti orada beni sikti attı şey. Smoker dilci ibne piç. Ah, bu.
Coming!
Ah, dal. Ne kadar dal. Pardon. Hadi devam edelim. İnşallah siz gerçek oyuncu değilsiniz. Yok. Francis değil, Zoe neredesiniz? Şey yapın. Smoker alın. Dilci alın. Şu yukarı kurun. Durun. Arkadaşınızla oynuyorsanız bayağı zevkli. Hadi devam edelim. Zaten şöyle yardımca bitiyor ya. Yakın dövüş silahını tabancayla değil. Ben değiştirmeyeceğim, sana ne ya? Gelin kodum olsun kimseye. Oo, ağır oldu. Ah. Oo, kafaları uçtu. Ekranı kana buladınız. Ah. Ah, geldi benim dombik ibne. Çok ateşlisin bebeğim. Sana deme, şu arabaya deme. Hop. Ama şuradan iniyorsun, bölüm bitiyor. Git zaten geldi oyunun başında. Vay, ilk defa zombileri uyurken görüyorum. Gidin lan, benim adamlar bana yardım etmiyor.
Get to
Aa, alarm ötüyor. <laughs> Ses kötü geldi bana, ben kaçar. Gelin lan, öldürürüm sizi, ben çok yaptım bunu. Bekliyorum, adam gelmiyor, çekip sıkıyorum. Nerede sniper varsa.
Let's get inside.
Aa, Zoe öldü. Geride adam bırakmayacaksınız.
I'm coming!
Başka bir... Nereye gidiyorsunuz? Ha! Komut.
Bill! Come on!
Gidelim, dikkatli olun.
Everybody inside!
Bekleyin.
Everybody hold up.
İyi bir kızı kurt öldü zaten.
Weapons over here.
Ha, ne bok yiyeceksiniz, sıra sizde.
All right, let's go.
Hadi gelin.
Okay.
Kim böyle işi? Ah, ben isim yazacağım abi. İsim yazacağım. Francis yürü, onlar benim. Gel. Oo, bayağı geliyor. Al senin olsun Francis.
That's what I'm talking about.
İşte ilk bölüm böyleydi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 işte senaryolar, bölümler, özel bölümler, Minecraft bölümleri, işte Mario bölümleri falan gelecek. Ha tabii yani hepsinde birinciyim. Neyse, izlediğiniz için şimdilik teşekkürler. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.